Aziz Matta tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. İsa, Kral Herodes'in zamanında Yahudiye'nin Beytlehem kasabasında doğduğu zaman, doğudan müneccimler Yeruşalim'e gelip şöyle dediler: Yahudilerin yeni doğan kralı nerede? Çünkü doğuda onun yıldızını gördük ve ona secde etmeye geldik. Bunu duyunca Kral Herodes ve onunla birlikte tüm Yeruşalim telaşlandı. Herodes tüm başkahinleri ve halkın yazıcılarını toplayarak onlara Mesih'in nerede doğacağını sordu. Yahudiye'nin Beytlehem kasabasında diye cevap verdiler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazmış, yazılmıştır: Ey sen Yahudiye bölgesindeki Beytlehem, Yahudiye kentleri arasında hiç de önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek olan önder senden çıkacaktır. Bunun üzerine Herodes müneccimleri gizlice çağırttı ve onlardan yıldızın ne zaman onlara göründüğünü iyice öğrendi. Onları Beytlehem'e göndererek şöyle dedi: Gidin, çocuk hakkında dikkatle araştırma yapın. Onu bulduğunuz zaman bana haber verin ki ben de gelip ona secde edeyim. Kralın bu sözleri üzerine müneccimler yola çıktılar ve işte doğuda görmüş oldukları yıldız onlerinden gidiyordu ve çocuğun bulunduğu yeri üzerine varınca orada durdu. Yıldızı görünce çok sevindiler. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona secde ettiler. Hazinelerini açtılar ve ona hediye olarak altın, günlük ve mür sundular. Daha sonra rüyada Herodes'in yanına gitmemeleri için uyarılınca ülkelerine başka bir yoldan döndüler.
Sevgili kardeşlerim, bugün Epifanya Bayramı'nı kutluyoruz. Epifanya kelimesi vahiy veya tezahür anlamına gelir. Geleneğe göre Epifanya özellikle Beytlehem'de doğan bebek İsa'nın tüm dünyaya tezahürünü ifade eder. Bu bayram Matta İncil'inde bildirilen İsa'nın doğumundan kısa bir süre sonra doğudan gelen müneccimlerin ziyaretiyle ilgili yeni antlaşmadaki ünlü hikayelerden birine dayanmaktadır. Doğudan müneccimler Yeruşalim'e gelip şöyle dediler: Yahudilerin yeni doğan kralı nerede? Çünkü doğuda onun yıldızını gördük ve ona secde etmeye geldik. Doğudan müneccimler onları Beytlehem'e götüren yıldızı takip ettiler. Orada bebek İsa'yı bulduklarında yere kapanarak ona secde ettiler. Sonra hazin, hazinelerini açtılar ve ona hediye olarak altın, günük ve mür sundular. Doğudan müneccimler Yahudi olmayan dünyayı temsil eder. Yani bizi temsil ediyorlar. Olay yerine gelmeleri Beytlehem'de doğmuş olan kurtarıcımız İsa Mesih'in sadece bir halk için değil, tüm zamanlar ve yerler, tüm halklar, tüm ırklar için geldiğini gösteriyor. O tüm milletler için Tanrı'dır. Bildiğimiz gibi doğudan gelen müneccimlerin hikayesi sadece Matta İncil'inde bulunur. Bu olağanüstü hikayenin bizim için anlamı nedir? Hayatımız için bu hikayeden ne öğrenebiliriz? Hikayede birlikte düşünebileceğimiz en az üç önemli şey var. İlk olarak, müneccimlerin doğudan yolculuğu, doğulu müneccimlerin hikayesi, dünyanın kurtarıcısını arayan uzun yolculuklarına odaklanır. Zamanlarını, yeteneklerini ve hazinelerini görevlerinin hizmetine sundular.
Doğudaki ülkelerinden binlerce kilometrelik yolculukları gerçekten de kalplerinde yaptıkları içsel yolculuğun bir simgesidir. Paganizmden dünyanın kurtarıcısı olarak İsa Mesih'e inanmaya giden bir yolculuktu. Bu onların imanlarının bir yolculuğuydu. Çünkü Tanrı'nın lütfu sayesinde doğudan müneccimler İsa'ya iman etmeye yönlendirildiler. Hristiyan veya Mesih'in takipçisi olarak hayatımız kutsal kitapta çoğunlukla bir yolculuk olarak temsil edilir. Bu İsa Mesih'in Rabbimiz ve kurtarıcımız olduğunu itiraf etmemizle başlayan ve en sonunda Tanrı'nın göksel krallığında onunla ve babayla yüz yüze karşılaştığımızda sona eren bir yolculuktur. Aslında sadece müneccimler ve veya bilginler değil, hepimiz kurtarıcımız İsa'ya yaklaşmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Her birimizin İsa'ya yapacak bir yolculuğu var. Çünkü hiçbirimiz henüz tam olarak dönüştürülmüş değiliz. Ve her birimiz İsa'nın iyileşmesine ve kurtuluşuna ihtiyaç duyarak yaşıyoruz. Yine bilginler gibi biz de bizi kurtarıcımız İsa Mesih'in ışığına yönlendirmesi için Tanrı'nın lütfuna güvenmeliyiz. Doğudan gelen bilginler gibi samimi bir kararlılıkla Tanrı'yı aradığımızda biz de onu bulacağız. Çünkü o bizden saklanmıyor. Her birimizle yakın bir ilişkiye sahip olmak istiyor. İkincisi, doğudan gelen müneccimler tarafından verilen armağanlar. Dinlediğimiz İncil'de müneccimler Yahudilerin kralını bulmak ve ona secde etmek için çok uğraştı. Bu saygının bir parçası olarak altın, gümüş ve mür armağanlarını sundular. Aziz Mata için müneccimlerin armağanları Mesih'in kim olduğunu gösterir. Müneccimler tarafından çocuk İsa'ya sunulan bu üç armağan bir şekilde onun kimliğini ortaya koymaktadır.
Efsanevi ziyaret daha sonra Noel'de hediye verme geleneğini doğuracaktı. İlk yorumcular Mesih'e sunulan altının eski zamanlarda yeni bir kralın saltanatında haraç sunmak için yapılanların simgesi olduğunu öne sürdüler. Bu nedenle altın armağanı Mesih'in krallığını simgelemektedir. Ve rahipler tarafından kutsal ayinlerde kullanılan aromatik tütsü olan günük geleneğe göre çocuk Mesih'i Tanrı'nın oğlu olduğunun bir işareti olarak sunuldu. Günük armağanı bizim için aracılık eden Mesih'in rahibimiz olduğunu gösterir. Ve son olarak cenazeyi gömek için, hazırlamak için sıklıkla kullanılan bir baharat olan mür sünüsü çarmıha gerilecek ve herkesin kurtuluşu için ölecek olan acı çeken hizmetkar olarak çocuk Mesih'e kaderinin önceden bildirilmesiydi. Bu nedenle mür armağanı Mesih'in kurtarıcımız olduğunu sembolize eder. Zamanla kilise, müneccimlerin armağanlarını sıradan insanlar tarafından çocuk Mesih'e hayranlıkla sunulabilecek iman ve bağlılık eylemlerinin simgesi olarak yeniden yorumlamaya başladı. Altın, inananların erdemini sembolize etmeye başladı. Günük, dindarlık ve dua eylemlerinin sembolü oldu. Ve mür fedakarlığı simgeliyordu, simgeliyordu. Kendimizce bu Epifania bayramında ve gelecek günlerimizde çocuk Mesih'e getirmeye hazır olduğumuz armağanların neler olduğunu soralım. Ve üçüncüsü, müneccimlerin farklı bir yoldan dönüşü. Müneccimler yıldızı takip edip armağanlarını getirdikten sonra eve döndü. Ancak bunu farklı bir yoldan yaptılar. Aziz Mata bunun Herodes'in çocuğu keşfetmesini engellemek olduğunu açıklar. Ama aynı zamanda müneccimler için işlerin değiştiğini de gösteriyor. Aradıkları şey bulmuşlardı ama bunun onları nasıl değiştireceğini tahmin edemezlerdi. Ve Aziz Mata bunun bizi de değiştireceğini öne sürüyor. İsa Mesih'i tanıdığımızda sonsuza kadar değişiriz ve eski yaşam tarzlarımıza geri dönemeyiz.
Sevgili kardeşlerim, Epifania tüm dünya için Noel'dir. Kendi evinin ve halkının dışında tezahür eden Mesih'tir. Tanrı yaratılışta, kutsal kitaplarda, yaşam deneyimimizde bize kendini göstermeyi devam ediyor. Tanrı seni ve beni arıyor. Gelin ona tapalım. Herkesin bayramı olan Epifania kutlu olsun. Böylece yolculuğumuz iyi yıldızın yönlendirdiği doğudan gelen bilginlerinki gibi olabilir. Bugün kalbimizde bir ışık yansın ve bizi Tanrı sevgisine ulaştırsın. Amin. Dua edelim. Bir yıldızın rehberliği ve ışığıyla putperest uluslara biricik oğlunu tanıtan Yüce Allah sana yalvarıyoruz. Bugün imanımız sayesinde seni tanıyan bizlerin bir gün göklerde yüce haşmetini açıkça görebilmemizi sağla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden olun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz.
Amin.
Rab sizinle olsun.
Ve sizin ruhunuzla.
Her şey kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.
Amin.